Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir elmalı kurabiye yapacağız. Şimdi 4-5 tane elmamızı soyup bir güzel rendeledik. Ardından yarım su bardağı toz şeker ilave ettik. Sonra 3-4 kaşık tarçın ilave edeceğiz. Sonra ocağa koyup suyunu çekene kadar karıştıracağız. Ardından soğumaya bırakacağız.
Kurabiye içini kenara aldım soğuması için. Şimdi kurabiye hamurumuzu yapmaya başlayalım. Bir yumurtamızın üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave ettim. Ardından bir yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, 125 gram oda ısısında margarin ilave ettim. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Azar azar unumu ekleyeceğim. Unumun üzerine bir kabartma bir vanilya ekleyip bir güzel hamurumu toplayacağım şimdi. Bir güzel hamurumu topladım, böyle kulak memesi kıvamında. Şimdi bir beze ayırıp tezgaha koydum. Altına da un serdim. Bir güzel hamurumuzu açalım. Yuvarlak bir biçimde açıp şeritler halinde kestim. Harcımı yerleştirip sigara böreği şeklinde sarıyoruz. Ve tepsime bir güzel yerleştirip 180 derecede önceden ısıttığım fırına yaklaşık 10 dakika 15 dakika pişecek. Fazla kızarmasın. Benimki biraz kızardı galiba. Üzerine pudra şekeri döküp afiyetle hazır. Umarım siz de yapıp denersiniz. Gerçekten çok güzel bir kurabiye oldu. Bir güzel kurabiyelerimiz hazır. Evet, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna, kanalıma abone olup destek olmayı